Nasıl hissediyorsunuz kendinizi?
Hafiflemiş, rahatlamış.
Gülmeyi sevenleri mutlu ediyor. Strese karşı birçok kişi huzuru gülme yogasında buluyor.
İlk başta buradaki görüntüler size biraz anlamsız gelebilir ama biz şu anda gülme yogasındayız. Diğer yogalara göre çok farklı. Burada ne bir esneme hareketi uygulanıyor ne de yoganın temel hareketleri. Burada bol bol kahkaha var.
Durmaksızın yükselen kahkahalar ve bolca eğlence. Gülmeyi sevenler Ankara'da Seğmenler Parkı'nda bir araya geldi. Dünya Kahkaha Günü'nü adına yakışır bir şekilde kutladı. Hem stres attı
Tüm stresimizi atıyoruz.
hem de doyasıya eğlendi.
Müthiş bir rahatlama hissediyorum. Şu an tüy kadar hafifim.
Kahkaha yogası bir tür nefes egzersizi.
Nefes alıyoruz.
Uzmanlara göre kahkaha yogası sırasındaki gülme egzersizleri vücutta ve beyinde oksijeni artırıyor, bağışıklık sistemini kuvvetlendiriyor, ruhsal anlamda da rahatlama sağlıyor.
Daha sağlıklı düşünebiliyoruz, e, daha sağlıklı hareket edebiliyoruz. E, Zaten hayatımız nefes. Mutlu olduğumuz için gülmüyoruz, güldüğümüz için mutlu oluyoruz.